5 ana konu var üyelerimizden gelen. Bunların hepsini başkanım telefonla 10 kişilik bir ekip 7000 üyeye bizatihi ulaşarak topladık bu talepleri. Sonra bunları sınıflandırdık ve 5 sizden de aldığımız bilgi ve destekle bunu 5'e indirdik. Burada birincisi yine KGF destekli bir sadece turizm bölgelerine bir paket beklentisi içerisindeyiz. Destek paketi, kredi destek paketi. Bunda hem erişimin de bu finansa erişimin de kolaylaştırılmasını talep ediyoruz Sayın Başkanım. Banka kredileri, kamu ödemelerinin ertelenmesini, özellikle 2021 yılı Mayıs ayından itibaren ödemesinin başlaması. Çünkü biz artık şimdi turizm 2020 yılında turizmi kaybettik diye bakıyoruz. Gelecek senenin üzerine hazırlıklar yapıyoruz. Onun da ödemelerinin 2021 yılı Mayıs'ından itibaren ancak ödeyebiliriz. Ertelenen borçlarımız Eylül'den sonra başlayacak. Çok karamsar bir durum görüyoruz önümüzdeki günler itibariyle. Özellikle borçların, vergilerinin veya devlet alacaklarının yeniden yapılandırılması ve sicil affı. Yani sicil affı mutlak surette yapılmalı çünkü pandemi döneminde bu sizin de desteklerinizde çıkan desteklerden bizim üyelerimizin birçokları faydalanamadı. Sicil affı olmadığı için Sayın Başkanım. Kısa çalışma ödeneğinin kesinlikle 2021 yılı Mayıs'ına kadar hem istihdamın hem istihdama desteğin ve kısa çalışma ödeneğinin uzatılması taleplerimiz arasında. Ayrıca iş yeri kiraları, bunu daha önce de size arz etmiştim Sayın Başkanım. Kira ödemelerinde devlet desteğinin verilmesi noktasıyla ilgili sizden yardım talep ediyoruz. Desteklerinizi talep ediyoruz. Bu taleplerimiz konusunda da vereceğiniz destek için şimdiden çok teşekkür ediyor. Bizi dinlediğiniz için size saygılar sunuyorum başkanım. Çok teşekkür ediyorum.
Sağ ol Ahmetciğim, teşekkür ederim.